Herkese merhabalar. Yeni bir Kazı Kazan videosunda sizlerle beraberim. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sevgili dostlar, bugün almış olduğumuz kartlar var. Altın, mega altın her yönde, Milyonerler Kulübü ve 50'ye katla bu kartlarda <clears throat> ödülleri aramaya devam edeceğiz. Sevgili dostlar, yayına başlamadan önce kanala abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorumlarda bulunmayı lütfen unutmayın. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. İlk kartımız 50'ye katla kartımızla başlayalım. Sevgili arkadaşlar, bonuslarla başlayalım. Birinci, 2 ve 3. bonus boş. Şimdi bazı arkadaşlar bu kaşıklarla niye kazıyorsun gibi mesajlar atıyor. Parayla kazıdığımda arkadaşlar yırtılma riski var. Bundan dolayı bu tatlı kaşığıyla deniyorum. 27, 6, 48, 28 ve 14 arayacağız. 29, 41, 8, 32, 18, 21, 39, 46, 9, 4, 45 ve 35. İlk kartımız boş. İkinci kart 4 adet aldık. Bonuslar boş. 22, 35, 8, 26, 42 arayacağız. 16, 29, 43, 27, 47, 48, 46, 45, 40, 42'miz var. 6 ve 7. 42, 250 TL ödül verdi arkadaşlar. Bu kartımız bize. Geçtik 3. kartımıza. Bonuslar boş. 1, 40, 12, 41 ve 45 arayacağız. 17, 15, 35, 31, 3, 22, 33, 24, 25, 48, 13 ve 9. Bu kartımız boş. Son 50'ye katla kartı. Birinci, 2 ve 3. bonuslar boş.
42, 47, 3, 18 ve 39, 24, 48, 38, 45, 29, 16, 12, 25, 23, 15, 36 ve 14. Bu kartımız boş arkadaşlar. 4 adet aldığımız kartın biri dolu, biri boştu. 4'ü boştu. Arkadaşlar videomuzu izleyip gelen arkadaşlar da hoş geldiler, sefalar getirdiler. Onlara da buradan selamlar olsun. Her yöndeyle devam edelim. Pusula pusula yan yana mı dedik? Değil. Hiçbir zamanda olmaz. Bu kartımız boş. Yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazlarda da kaybettik. İkinci kart. Evet, Atnalı ters gelmiş arkadaşlar. Yan yana kaybettik. Yukarıdan aşağı kaybettik. Çaprazları kaybettik. Şöyle olsaydı ya da böyle ya da böyle. Bir burada bir burada olabilirmiş. Olmadı. Sağlık olsun. Evet. Milyonerler Kulübü ile devam edelim. 14 36 14 36 46 24 15 45 27 21 7 33 47 42 23 5 49 12 48 32 39 31 10 20 30 6 9 ve 8. Bu kartımız boş. İkinci kart. İkinci kartın şanslı numaraları 5, 32, 19, 38, 35 ve 24, 36, 41, 44, 31, 1, 8 42 49 2 28 20 7 40 45 21 6 39 18 13 ve 9, 2 adet aldığımız kart, milyonerler kartı boş. Mega ile devam edelim. Bakalım Mega'da ödül yakalayacak mıyız? 11, 3, 1, 5, 8, 30 2 18 6 13 15, tekrar 6 16, yan yana 16 9 10 12 7 22 24 29 14 27 25 28 21. Bonuslara bakalım. Bonuslar da boş. Gecenin son kartını kazıyalım. 11, 10, 26, 18, 19, 20, 12, 23, 1, 8, 27, 25, 17, 3, 6, 21, 15, 5, 13, 16, tekrar 5, 22, 4, 1, 1, 2, 3, 4. 4 tane aynı eşit numarayı yakalamışız bu kartta. 9 ve 29 sevgili arkadaşlar. Bonus oyunları yine boş arkadaşlar. Bu kartımızda da ödül yoktu. Gecenin tek kazananı, kazandıranı 42 ile 50'ye katla da 250 TL oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar.